Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim yuvarlak çukurlarıma giriyoruz. Yanımda Bebek Sonic'le Efe var. Bebek Sonic böyle gördüğünüz gibi Efe yitiyor. Ne yapıyorsunuz Bebek Sonic?
Enes amca Efe'yi itiyorum. Burada nerede bayağı uzun süreden beri Efe'yle oynamıyorduk. Merhaba babacığım.
Merhaba oğlum, ne yapıyorsun?
İyiyim babacığım, sen ne yapıyorsun?
İyiyim iyiyim.
Ne olacak diye Enes amca, ben Efe'yi itiyorum bak nerede?
<laughs> Dikkat et, çok fazla uçurma sonra bir şey olmasın.
Evet babacığım, çok güzel eğlendiriyor. Yaşasın, teşekkürler bebek Sonic abi. Ne demek kardeşim benim, gel seni bir foslayayım. Hızlatayım böyle. Vın baba dansı. Ama yeter, çok hızlı olmasın. Yok hızlı, çok hızlı. Bebek Sonic abi, bebek Sonic abi. Dur dur dur, sıkıntı yok, sıkıntı yok, gel gel gel.
Bebek Sonic dur dur dur. Bak çocuğu bak çok hızlandırdın ha. Tamam gel oğlum, şimdi seninle birlikte çukurlara gireceğiz. Hazır mısınız Bebek Sonic?
Yok Enes amca ya.
Bebek Sonic yeter. Hadi gelin bakalım, çukurlara gireceğiz. Burada hangi çukurlarımız var hemen göstereyim size arkadaşlar. Bu arada oyunum da çıkıyor, haberiniz olsun. Pazar günü oyunum çıkıyor. Herkesin indirmesini istiyorum. Herkesten bir destek bekliyorum. Büyük ihtimalle oyunumu çok beğeneceksiniz. Herkes indiren bütün herkes var ya aşık olacak oyunuma.
Kesinlikle bana da aşık olacaklar.
Sen ne alaka Bebek Sonic?
Ya neyse neyse, spoiler vermeyelim.
Bence de. Mavi de arkadaşlar gördüğünüz gibi benim şişman halim. Yeşilde zombi Enes, sarıda işçi Enes, sonra şeytan Enes, pembede, kırmızıda kaslı Enes, siyahta ise psikopat mahkum Enes var. Sizce ilk olarak hangisini seçelim? Bence ilk olarak Bebek Sonic'in göbeğinden esinlenerek şişman mı şişman seçelim.
Nasıl yani sen, senin şişman.
Sen şişman Bebek Sonic, bana ne bana ne.
Bu ne bu ne Efe Efe.
Hayır ya oğlum bırak. Hadi gel oğlum. Seninle birlikte şişman atlıyoruz. Bir dakika. İşte geldik. Oha! Etrafa bak. Koskocaman mutfak. Buzdolabı.
Yardım edin, yemek yemek istiyorum.
Aa, Enes niye alıyor ya? Merhaba şişman Enes.
Vay dombiş vay, ne haber dombiş, nasılsın bakalım?
Hoş geldiniz. Yardım lazım. Lütfen yemek istiyorum, yemek.
E çıksan o zaman yukarıya.
Çıkamıyorum ben.
Babacım bu ne kadar şişko. <laughs>
<laughs> O benim oğlum Enes. Ee, burada bebek Sonic var bir de.
Zaten tanışıyoruz kendisine şişko, beni yemeğe kaç defa çalıştı.
<laughs> Tamam, ne yapmamızı istiyorsan şişman Enes?
Lütfen yardım edin. Şu parkuru yapın.
Of of. Tamam ya, bakayım bir eve. Oo, burası kimin evi? Koskocaman maşallah, güzel ev he. Neyse tamam, yukarı doğru çıkalım. Buradan çıkacağız galiba. Hop hop, şu an koltuğun üstündeyiz. Buradan da masanın üstüne çıkacağız galiba. Hemen çıkalım şöyle. Masanın üstüne hop çıktık. Oo, çatal bıçak. Aha parkur. Geldik parkura. Şurayı yapamamış mı ya bu şişko?
<laughs> Ya ben oh! Bu biraz zormuş evet. Birazcık harbiden. Aha, lavabonun içi. Şurada daha bir şeyler var. Buradan böyle hızlı bir şekilde gidelim. Wohoho! Çok güzel. Bebek Sonic geliyor musun? Aa, Efe oğlum geldi. Bebek Sonic nerede?
Ganiyorum ganiyorum.
Dikkat et Bebek Sonic, gelirken düşme. Hızlı bir şekilde geçelim. Oo, burada fan var. Galiba fana dokunmadan hızlı bir şekilde şuradan atlayacağız. Tamam. Buradan nereye atlayacağız? Oo, bir dakika, bunu nasıl yapacağız ya? Anlamadım ki ben bunu. Aa, yanına sağdan geçeceğiz, soldan geçecektik ama ben sağdan geçtim. Tamam. Bu da olur, bir sorun olmaz. Bu bıçak mı? Oha, satır galiba. Bebek Sonic gel.
Ganiyorum ganiyorum.
Tamam, parkuru. Geldik, şişman Enes görüyor bizi. Hemen hızlı bir şekilde şurayı da geçelim. Hop. Siz de bu arada arkadaşlar lütfen videoya like atmadıysanız like atın. Hop hop hoppala geçtim.
Ganiyorum ganiyorum.
Sen de bir gelemedin Bebek Sonic. Gel artık gel. <laughs>
Baba! Ana baba oy ana.
Oo, al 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 al, yemekleri atıyorum. Şişman Enes al bakayım. <laughs> Oo, oo, yemeklere bak, maşallah maşallah. Bunları yese doyar herhalde. Al şişman Enes, al al. Çok teşekkür ederim. Ben bunları şimdi bir yerim. Aha, yiyor harbiden. Oğlum gel yine.
Bebeğim bu ne kadar şişman bir adam. <laughs> Değil mi?
Evet evet. Cidden bayağı şişman bu. Hemen hızlı bir şekilde yiyeyim, onu yesin o sırada. Bak bak nasıl yiyor, öküze bak.
Babacığım çok kuş gibi bu adam değil mi?
Evet çok şişman oğlum. Hadi bakalım az da aşağı inelim arkadaşlar. Bebek Sonic'i de aşağı attık zaten, hadi dönelim. Evet arkadaşlar geri geldik. Bebek Sonic de burada.
Vay benim anam babam oy oy oy. Beni sen de sattı.
Satmadım Bebek Sonic ya. Sadece orada komik olsun diye vurdum.
Demem ya, ben sana komiklik göstereyim ama oğlum. Adamın dibi o ha, tamam.
Sen adam ol. Ne diyorsun lan?
Sen ne diyorsun lan, haydi lan gel lan gel lan.
Bu, bak oğlum bana vurma ha.
Babama vurma bebek Sonic bak. Sana abi diyorum ama kötü olur seninle. Sen sus lan bıdık.
Sen elleşme oğlum ha bak. Şşş. Sen döverim abi Bebek Sonic.
Haydi oğlum lan. Hadi gelin yıkıvarsa baş atalım karakolsa.
<laughs> Hayırdır oğlum lan? Şişko kaybol. Ben şöyle gidiyorum. Bu sefer kime gitsem? Bu sefer de bebek Sonic. Bırak bak oğlum, bırak ha.
Ona bak, onun da seni de döverim ha.
Sen oğluma dokunursan seni döverim ha bak seni. Seni var ya pis, çok pis ederim ha.
Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Hadi bakalım. Şimdi ise seninle birlikte psikopat Enes'e. İşte öyle Allah çarpar.
Ya abo abo abo. Tamam tamam tamam. Bana abo abo.
İşte oğluma vurmaya çalışırsan.
<laughs> Nasıl yaptın baba?
Aferin oğlum, aferin, iyi yaptın. Hadi bakalım gel oğlum, biz şimdi seninle birlikte <laughs> psikopat Enes'e, yani bu manyağa gidelim. Buna gitmedik çünkü bayağıdır. Gidip bir bakalım bakalım ne yapıyormuş. Atlıyorum bakalım. üç, iki, bir, hop. Ha, hapishanedeyiz. Mahkum Enes zaten nerede olacak? Yani psikopat Enes nerede olacağı şaşır. Ben vallahi hiç şaşırmadım belki. Sen şaşırdın mı? Bakayım kimler var.
Ben hiç şaşırmadım. Ben de şaşırmadım babacığım. Burada kimler var başka?
Bak burada Tom Exe var. Sonra burada Enes Exe var. Elsa var. Bir dakika, Elsa Exe mi o? Elsa mı? Elsa Exe'ymiş. Hepsi Exe. Burada Peppa Pig Exe var. Emre'nin Exe'si var. Ulan her Bercan'ın Exe'si var. Şurada Devalex Exe var. Oo, herkes var. Kerem Komiser Exe var. Pijama askerlerinin kertenkele çocuk Exe var.
Buyurun, kime baktınız?
Ee, etrafta geziyorsunuz sadece. Oğluma hapishaneye göstereyim ne kadar kötü bir yer olduğunu.
Ee, doğru doğru tabi tabi.
Evet amca beni de çok da kötü bir yer. Bu silah mı? Bu silahla sıkılıyor mu?
Elini çek evlat, yoksa kötü olurdu sonun.
Bebek Sonic gel gel.
Tamam amca, sıkıntı yok.
<laughs> Sorun yok Bebek Sonic. Sonic Exe var. Ondan sonra bakayım. Aa, bu inşaatçının burada ne işi var ya? İnşaatçı Enes bu. Hii, yazık yazık. Aa, psikopat Enes. Psikopat Enes merhaba, nasılsın bakalım?
Hoş geldin Enes. Çok sinirli birisi var.
Kim ya? Biz hiç vallahi sinirli değiliz.
Valla ben de içini değilim psikopat yani. Sen iyi hapishanesin. Oh iyi hapishanesin. Oh oh canıma değsin.
Ben sinirli değilim ama.
Bebek Sonic ne yaptın al?
Aa, şey kaydı demin de kanadı demin de kanadı.
Bebek Sonic aferin sana, aferin. Ne oldu psikopat Enes? Söyle çabuk, demirli kırılmışken.
Tüm Kaslı Enes size çok sinirli. Siz gördüğü yerde öldürecek. Haberiniz olsun, beni buradan çıkartmazsınız, size yardımcı olmayacağım.
Ee, ne kadar kastı onu söylesen bana.
Acayip kaslı. O ev onundu. O yemek çaldığınız ev.
Oo.
Eyvah. Nerede şimdi?
Ee, oğlum ben seni korurum.
Tamam babacığım sorun yok. Seni kim koruyacak?
Beni kimse korumayacak. Psikopat Enes ne yardım yapacaksın bize?
Sakin olun, merak etmeyin. Şu bebek sonic çek, şuradan kulağına fısıldayayım.
Söyle sen bana.
Size sağdaki inşaatçı Enes'ten gidin, dediklerimi yapın. Sonra beni kurtarın.
Tamam. Seni kurtarırsak. Of, sen kötü birisin ama.
Sen bilirsin. Eh, ah, ah, ah.
Hmm. Ya of. İnşaatçı Enes. Şşt, şşt. Bak buraya bak.
Ne oluyor orada? Hı? Ne oluyor lan?
E, hiçbir şey ya polis bey. Ziyaret ediyoruz. İnşaatçı Enes bak bak. Buyur abi, ne oldu? Bize e, şunu kurtarmalık bir şeyler var ve e, bana bir şeyler ver. Yani şu kaslı Enes bizi öldürmesin. Belki oyala.
Abi ya senin o çikolatanın şeyi ne? Üstündekinde ne yazıyor? Polis mi yazıyor?
Hı, Enes çabuk hızlı ol. Çabuk çabuk. Tamam abi tamam, getiriyorum, bir dakika ya. Bir dakika şunları alayım şöyle bir. Silah şöyle bir şeyler. Kurtarmalık şey. Burada delik açayım ben abi, sıkıntı yok, siz kurtarın onu. Ha tamam, deliği aç. Buradan aç. Ay buradan açma, buradan açma, aşağı aç. Ver şunları, ver ver ver. Psikopat Enes, bundan sonra sana kalmış. Ben sana buradan deliği açtım. Buradan kaçış imkanı sunuyorum. Direkt şu duvarları dal. Tamam hadi görüşürüz. Görüşürüz abi, ben de kaçıyorum, görüşürüz. Hadi psikopat Enes sen de kaç. Bu adam buna delik varsa niye kaçmadıysa neyse, belki suyun oyalaması iyi oldu. Tamamdır. Kaçın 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 çabuk. Ve şöyle var.
Kaçak var.
Aa, nasıl olmuş ya? Allah Allah, biz en iyisi gidelim.
Aa, kaçak kaçak var, kaçak var beyler, dağılın dağılın.
Çabuk çabuk. Kaçak var polis bey, yerinizden kalkın kalkın. Kaçak var kaçak. Kaç kaç kaç, bize kaçan, biz kaçak değiliz. Göçeniz. Hadi baba baba kaç. Kaçtık arkadaşlar, kaçak var diye. Oğlum ne yapıyorsun?
Babacım saklanıyorum buraya.
Merak etme, bize kimse zarar veremez.
Aynen öyle. Canım kardeşim benim. Gel ben bunu bu üstünü kapatayım senin.
Ya ne diyorsun bebek Sonic?
Ha yani kendi üstümü kendin konuşuruz.
Ya of of ya. Tek... Ne oluyor be? Tövbe bismillah. Oğlum iyi misin? Efe Efe.
Ay yanıyorum baba.
Arkadaşlar çabuk ekrana üfleyin. Tamam geçti, tamam. Tamam. Bebek Sonic hep senin yüzünden bak. Ne yapıyorsun sen orada?
Bana bana aldın ya, bana aldın ya.
Ya dur, o, o bir şey. He. Allah çarpıyor bebek Sonic. <laughs> Allah çarptı. Tamam. Kastanes'e şimdi gidebiliriz. Hadi gel oğlum. İstersen sen burada kal. Sana bir şey olmasın.
Tamam baba, ben burada kalayım.
Sen burada kal oğlum, tamam mı? Bizi bekle. Hatta şurada kenarda dur. Hatta şurada trenle oyna. Biz geldiğimizde burada ol, tamam mı? Bir yere sakın kaybolayım deme.
Tamam baba, görüşürüz.
Görüşürüz.
Tamam tamam hadi başkaca bakalım Efe.
Hadi bakalım arkadaşlar. Kastanes'e girelim ve bakalım kim kimden üstünmüş görelim. Atladı. İşte geldik. Neredesin Kastanes? Nerede bu bebek Sonic?
Neredesin haydi oğlum lan? Bize bir dakika nerede bu?
Ne bileyim. Aa, ben bunu biliyorum. Ben bunu biliyorum bebek Sonic. Bir dakika. Bununla ne yapacağımızı ben iyi biliyorum. Ama ne yapacağız? Buradan ha tamam. Suyu açıyoruz. Suyu kapıyoruz. Tamam, burada ne ilerleteceğiz ama ben onu anlamadım. Bir dakika bakayım bir. Burada hiçbir şey yok. İtem, item buraya gelecek. Ama item nereden gelecek? Ben onu anlamadım. Burada su var, burada su var. Suyu mu götüreceğiz? Yo. Ne yapacağız? Aa, burada burada burada. Butona basacağız. Tamam, şimdi gördüm. Bastım butona. Bir dakika bebek Sonic. Heh, bastım. Geldi mi? Aa, geldi. Hemen şunu açalım. Sudan anahtarımız ilerlesin. Bir dakika pardon. Şunu tekrar açalım. Devam. Şuradan bunu açalım. Yes. Evet, doğru gidiyor. Doğru gidiyor.
Vay be anasını sen çok akıllı adamsın bana ya. Kana adamsın kana.
Eyvallah bebek Sonic. Dur bebek Sonic, onu aç. Onu aç. Aynen onu aç. Ee, sonrasında onu da aç bebek Sonic. Onu da açacaksın. Yapacak bir şey yok. Aç onu. Aç onu. Aç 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 onu. Aç aç. Ha, aç onu. Aa, bir dakika, az önce çalışıyordu bu. Yemin ederim çalışıyordu. Bir dakika, yerine alıp buraya koyalım. Yemin ederim az önce çalışıyordu. Aha, çalıştı da. Hmm, böyle olmaması gerek. Ee, bir dakika. Şunu kır. Bir dakika. Bu bunu böyle açacaktı. Tamam. Ya geri gidiyor. Geri gitmemesi gerek arkadaşlar. Az önce yapmıştım ben. Çalışıyordu. Bozdum ya yanlışlıkla. Bir dakika, şunu şöyle al. Tamam, he, he oldu oldu oldu. Anahtarımız nerede? Anahtarımız orada mı?
Bu da bu da bu da anasını bu bu da.
Tamam. Şimdi bunun arkasını nasıl kapatacağız? Kapatamayız ki. Bunu nasıl yapacağız biz harbi? Bir dakika. Bu su buraya gidecek.
Vana bunu yapamayız ki Enes amca ya.
Hmm, yapılıyor bebek Sonic, ben biliyorum. Yani az önce yaptım, oldu çünkü. Şimdi sadece bunu aç. <gasps> Ha, ha, ha. Bunu kapat. Bunu kapat. Ha, tamam. Sadece bunu aç. Tamam. Sonrasında bunu kapat. Sadece şunu aç.
Oo, çok iyi. Aa, geçti. Yes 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 yes.
Yaşadın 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 yaşadın.
Vallahi yaşasın yaşasın yaşasın, yaptık bebek Sonic. Tamam al al. Aa, al anahtarı bebek Sonic. Tamam gel bakalım, kapıyı aç.
Tamam haydi bakalım.
Burada ne var? Ee, spor aletlerini hop açtık bakalım. Spor aletlerini huniye at. Tamam, spor aletlerini bebek Sonic hemen topla ve huniye at. Şurada bir sürü spor aletleri var. Sadece bunları mı açacağız yoksa bütün her şeyi? Galiba bütün her şeyi açacağız. Spor aletleri bunu of amma ağır. Bunu oo oo bunlar bayağı ağır bebek Sonic. Hepsini kır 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 at. Şunu at, şunu at. Şunlarla hızlı bir şekilde kırarım ben şimdi. Kır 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 kır. Tamam, bunları da atsam ne olacak mı? Aa, burada bir şey var. Aa, sandık var. Gizli sandık. Bebek Sonic gizli sandık buldum. Ama hiçbir şey yok içinde. Neyse, boş verelim bebek Sonic.
Nerede nerede ne yaptın?
Vallahi gizli sandık buldum. Sen ne buldun bebek Sonic, sen ne mi buldun?
Evet evet ben de gizli sandık buldum. Gel bak istiyorsun.
Bakayım. Oo. Aa, lever. Tamam. Olamaz. Bebek Sonic geldik. Kapışma zamanı. Pi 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 pi. Oo, ta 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 ta. Bir dakika bebek Sonic, şunları bir güzel ta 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 ta. Gelin bakalım zombi Enes'lere. Siz buna karşılık bir kaslı Enes'le beraber olursunuz ha. Helal olsun bebek Sonic, gel. Ta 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 ta. Gelin bakalım. Piu piu. Ne oldu kaslı Enes? He? Biz geldik. Hani bizi öldürecektin. Ne oldu? Öldüremedin mi? Alın bakalım size roket. Gel gel gel. Ta piu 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 piu. Ne oldu kaslı Enes he?
Oha, saldırırsanıza çocuklar, zombiler saldırın.
<laughs> Zombilerinden eser kalmadı. İşte piu piu piu. Şunu şöyle bir güzel alalım. Piu pat pat pat. İşte bütün zombilerin öldü. Ne oldu? Hop hop, bunu öldürelim. Aha, tek kaldın.
Aha, tek kaldın.
Sen benim arkadaşıma nasıl vurursun? Al bakalım sana. Pi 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 pi. Beyim yaman beyim yaman, ben sana şimdi göstereceğim. Gel gel gel, pa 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 pa. Hop pa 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 pa. Hadi vursana. Hop piu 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 piu. Ölmüyor arkadaşlar. Piu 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 piu. Ölümsüz bu. Of. Ben bunu nasıl öldüreceğim? Hiçbir şeyim kalmadı. Ölmüyor arkadaşlar. Ölümsüz yapmış kendisini. Sen göreceksin. O kasları bana ver de birazcık. Ben de sana birazcık yapayım. Al sana bombalar. Bomba bomba pa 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 pa. Birazcık daha bomba bomba. Attım bakalım şöyle birazcık daha. Altı bakalım sana kaslarını. Ta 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 ta. İşte bu kadar. <laughs> Ya öyle öldürürüm seni. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna geliyoruz. Kimse bize artistlik yapamaz. Hepsini yok ettik. Kendinize çok iyi bakın. Yana çıkan videolara lütfen tıklamayı unutmayın. Ve pazar günü oyunumu bekleyin. O çok güzel bir oyun oldu. Haberiniz olsun. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.